Ondan dolayı bir sıkıntı, problem oldu. Yani bu tasnifatla ilgili soruna cevap veriyor idim.
Aynen.
Tasnif etmekte bir mahsur yok. Yani ki haliyle sınıflandırmak gerekiyor bazı şeyleri ki anlamlandırma adına veya işte onu inceleme adına. Şimdi bilimin de hani yöntemlerindendir ya, böyle bazı şeyleri sınıflandırmanız gerekiyor ki onu inceleyebilirsiniz. Belli kategoriler içerisine alacaksınız. Onu değerlendireceksiniz. Onun özelliklerini ortaya koyacaksınız. Yani böyle bir tasnifatta bir sıkıntı olmadığı kanaatindeyim. Muhakkak ki her şehrin bir ruhu vardır. Yani bir şey, efendim özelliği vardır. Fakat şunu ifade edeyim. Yani yeni yetme şehirler, yeni kurulan şehirler, ona hani mabetsiz şehirler deniliyor ya bazen. Bizim bakış açımız bu tarafta. Biz oradan öyle görüyoruz. O şehirlerin yani çok fazla bu anlamda iddiasının olduğunu pek düşünmüyorum. Yani geçmişi olmayan, kadim bir medeniyetten ve kültürden gelmeyen, sadece temel insani ihtiyaçları karşılamak adına, ki tabii ki şehir ihtiyaçları karşılamak adına kurulur. Yani böyle bir özelliği vardır. Ama sadece bunun için kurmuş, efendim nefsani arzuları ve isteklerin tepinildiği, üzerinde tepinildiği bir şehri de yani diğer şehirlerle aynı kategoriye koymanın çok da insani olmadığını, insaflı bir davranış olmadığı kanaatindeyim. Muhakkak ki oraların insanları da kendi efendim düşünceleriyle, fikirleriyle şehre bir ruh katacaklardır, bir anlam katacaklardır gelecek itibariyle, ileri dönüm itibariyle ama bir geçmişi olan, binlerce yıllık bir mazisi olan şehirle de mukayese edilmekte haksızlık olur diye düşünüyorum böyle. Böyle bir kanaatim var. Evet. Buyurun.
Anladım. Teşekkür ederim. Hocam sona doğru yaklaşırken aslında ben size şehirle ilgili iki tane filozofun görüşüyle ilgili soru sormak istiyorum. Özellikle de Farabi'nin Faziletli Şehir manasına gelen El Medinetül Fazla isimli eserini göz önünde bulundurarak onun içeriğiyle ilgili düşüncelerinizi sormak istiyorum. Görüşe göre toplumda tabakalanmalar olmalıdır ve herkes kendi görevi dışına çıkmamalıdır Farabi'nin görüşüne göre. Sınıflar önemlidir ve dışına çıkıldığı takdirde sıkıntılar oluşacak, çıkılmaması gerektiğini düşünüyordu. Bu görüşün yine Batı'nın kadim filozoflarından Platon'da da görmekteyiz. Bu Platon'un görüşüne göre ise şehirlerde insanlar sınıflara ayrılıyordu. Altın, gümüş ve bronz metalleri vesaire şeklinde bir sınırlandırma getirmişti ve insanlar arasında sömürgeye dayalı olmayan bir tabakalaşma söz konusuydu. Bu hiyerarşide de bir gruptan yine diğer gruba geçiş yasaktı aynı Farabi'deki gibi Platon'da da. Yine bu zaten filozofların da benzer olduğunu söylemekteyiz. Görüşün filozoflarına göre ise bu çok doğal bir durumdu. Bu düzene uyulduğu takdirde huzur olacağı düşünülmekteydi. Sizce bu görüşteki gibi insanlar sınıflara ayırıp kademelendirilmeli mi bir şehirde?
Bu düzen doğal mıdır sizce? İnsanın doğasında var mıdır yani bir kademelendirme? Bu kabul edilebilir mi? Bu sınırları bir düzeni koruyup huzur mu sağlar yoksa insanlara huzursuzluk mu getirir? Yani bir sınırlandırma olmalı mı? Bir tabakalanma olmalı mı? Köleler, memurlar ya da yöneticiler şeklinde. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii bunlar büyük filozoflar dediğim gibi bizim ne düşündüğümüz onların yanında çok bir şey ifade etmez ama biz değerlendirme maksadıyla şunu söyleyelim. Farabi Eflatun'dan, Platon'dan etkilenmiştir. Yani Platon'un o devletindeki şehir düzeni, yaklaşımı Medinetül Fazıla'ya da aksetmiş. Kadim efendim filozoflardan ikisi yani Eflatun yani Platon ve Aristo bu konularla ilgili yazı yazmışlar. Yani bu konularla ilgili kanaatlerini, fikirlerini beyan etmişler. Bu konularla ilgili efendim düşünmüşler. Felsefe yani bunun üzerine yapmışlar. Çünkü ikisi de felsefeci. Ve yaşadıkları dönem içerisinde de kendilerince ulaştıkları böyle bir kanaat, böyle bir düşünce var. Şimdi özellikle Platon'un yani Eflatun'un ki talebesi Aristo, işte onların hocaları daha önceki Sokrat, işte Platon, Aristo böyle bir biliyorsunuz şey var. Takip eden bir unsur var. Bunlar gerçekten felsefe adına, akıl adına, rasyonel adına daha sonraki dönemlerde çok ciddi derecede etkilemişler. Şimdi Platon için şunu söyleyebiliriz. Platon'un bulunduğu şehirde yani Atina'da, Atina şehri Spartalılara bildiğim kadarıyla yenilmişler. Yani mağlup olmuşlar. Böyle bir ortamda yani tarihsel olarak olay bu.
Evet.
Ve şehirdeki demokratik ortam bozulmuş. Yani şehrin daha önceki var olan sistemi daha doğrusu bozulmuş. Demokratik demeyelim de sistemi bozulmuş ve şehri tiranlar yönetiyor. Tiranlar var ve tiranlar yönetiyor şehri ve şehre büyük zulmediyorlar. Yani onların işte büyük, diyelim ki haksızlıkları var. İnsanları öldürüyorlar. Şehirlileri daha doğrusu öldürüyorlar. Bir düzensizlik var şehir içerisinde. Bu düzensizlik de kendince bir ideal devlet yapısı ortaya koyuyor. Biraz önce söylediğim o taksimatlar, efendim sınıflandırmalar, işte orada bazı insanların şehirde yaşamaması gerektiği, bazı insanların bunu hak etmediği, şehire girmemesi gerektiği, o dönemde var olan bir düşünce. Aynı zamanda hani onun şöyle bir düşüncesi var. Yöneticiler felsefeci, krallar felsefeci olmalıdır. Yani öyle diyor Eflatun. Krallar felsefeci <laughs> olmalıdır. Tabii bunlar ütopya. Yani bunlar ütopya, arzu edilen, istenilen şeyler ama realiteyle, gerçeklikle de bağları çok fazla olmayan hadiseler. Bu ütopyalarda böyle idealler, böyle beklentiler gayet normaldir. Mesela onun şöyle bir şeyi var.
Atina'nın çok büyük olmasını istemiyor. Sınırlaması var nüfus olarak. 5.000 falan, 5-10 bin. Hani böyle bir şehir olması gerekiyor. İşte savunma açısından belli dediğiniz gibi belli bir sınıf olması gerekiyor. Yöneticilerin olması gerekiyor. Belki rahiplerin olması gerekiyor. Onun haricinde şehre zarar verecek lüzumsuz insanların şehirde olmaması gerekiyor. Tabii Atina'da böyle bir uygulama da var aslında. Yani şehirli deyince herkes şehirli değil Atina'da. Yani şehrin nimetlerinden istifade edemiyor veya şehrin yönetimine katılamıyor. Şehrin yönetimine katılmak için belli niteliklere sahip olmak lazım. Şehirde oturmak, şehrin yönetimine katılmak değil onun kanaatine göre. Yani öyle bir hakkı yok onun. Onun orada şehri yönetebilecek ve şehre katkı sağlayan, yani insanlar şehrin yönetimine dahil olabilirler. Orada şehrin kaderiyle bir etkileri, kaderine tesir edebilirler diye düşünüyor. Tabii oradaki hadiseyi kendi içerisinde yaşadığı tecrübeyle algılamak gerekiyor ki onun malum bir ideal yönü var. Yani onun felsefesinin zaten temeli oraya oturuyor. Yani idealleştirmek, ideal yapı meselesi, idealize etmesi meselesi, o hadisesi. Onun bu düşüncesi tabii Farabi'ye de aksetmiş. Farabi de aynen o şehri sınıflandırmasındaki veya işte bir şehrin yöneticisinin hangi vasıflara sahip olmasındaki kriterleri de tamamen ideal kriterler. İşte efendim şöyle bilgili olacak, kültürlü olacak, uzuvları iyi olacak, yakışıklı olacak, güçlü olacak, efendim asker <laughs> savunmasını yapacak falan, alim olacak, ulema olacak. Öyle bir insanı tabii bulmak çok da kolay bir hadise değil ama tabii bunlar ütopik şeyler.
Evet.
Yani gerçekle pek alakası olmayan, arzu edilen, istenilen, idealde olması beklenilen şeyler olarak kendini gösteriyor. Şimdi Farabi'deki hadise şehirleri bu şekildeki tasnif ediyor. İşte malum Erdemliler şehri ki Erdemliler şehri o orada şunu söylüyor. Yani insan başta onu söylüyor. İnsan diyor tabiatı itibariyle medenidir. Tabiatı itibariyle medenidir. İnsan tabiatı şehirde yaşamayı ona lüzumlu görür. Çünkü dayanışma vardır, iyilik vardır, güzellik vardır ve insanda da bu ruhu itibariyle vardır. O insana layık olan yer şehirdir, kırsal değildir, köy değildir. Köy değerli değildir, kırsal o anlamda çok değerli değildir. Erdemli şehir ve cahil şehir, işte fasık şehir, değişmiş şehir gibi şehir tiplerinin olduğunu, şaşkın şehir gibi şehir tiplerinin olduğunu görüyoruz. Erdemli şehrin özelliği ona göre şu, yani güzellikte yardımlaşan şehir, erdemli şehir. Güzellikte yardımlaşan şehir. Tabii o çok böyle genel şeyler koyuyor, kriterler koyuyor. Yani onun nitelendirdiği bir şehir tipini dünya üzerinde bulmak çok da mümkün değil. Onun şehri ancak olsa olsa cennetteki şehir olur herhalde. Yani öyle ifade edeyim. Onun şehri o şehir olur. Çünkü bu dünyada öyle bir şehir olma ihtimali yok. Cahil şehir, işte efendim fasık şehir, değişmiş şehir, şaşkın şehir diye de şehirleri nitelendirdiğini görüyoruz. Ben yine burada atıf olarak şuraya döneyim.
Platon olsun, efendim Farabi olsun, ütopik bir şehir algıları var. Aristo biraz daha farklı, o biraz daha işte rasyoneldir, onu da malum biliyorsunuz. Ama bizim kültür hayatımızda biraz önce ismini zikrettik, İbn Haldun da bu anlamda gerçekten çok rasyonel bir insandır. Yani o ütopik ve ideal bakmaz meseleye. O olanı değerlendirir ve olması gerekeni değil, olandan ne çıkarmamız gerektiği üzerinde, bize ders vermesi gerektiği üzerinde durur İbn Haldun. Ve o mukaddimedeki bir babı sırf şehirlerin halleri üzerine açmıştır. Yani şehrin nasıl olması gerektiği üzerine açmıştır. Şehrin hangi dinamikler üzerine kurulduğuna, hangi dinamikler üzerinden var olduğuna ve ne şekilde devam edeceğine ve ne şekilde de sonlandırıldığına, bakın ona oraya kadar gelir, ne şekilde de sonlandırıldığını anlatır. Yani nerede kurulacak, hangi coğrafi özellikler, hangi iklim özellikleri falan, bunu gayet rasyonel bir şekilde anlatır. Yani bence İbn Haldun bu anlamda bize biraz faziletli şehir ifadesi cazip geliyor ama <laughs> çünkü faziletli şehri özlüyoruz, istiyoruz, böyle bir şehir anlayışımız olsun, arzu ediyoruz. Tabii ki idealde beklenilen şey bu ama İbn Haldun'daki anlatılan şey realitedeki şehir ve realitedeki şehir nasıl düzelir veya nasıl bozulur, bunu göstererek de bozulmasını göstererek de en azından ideal derken yani olması gereken şehri ortaya koyduğu kanaatindeyim. Öyle düşünüyorum yani.
Evet. Doğru hocam. Hani bu Aristo ile İbn Haldun gerçekten de rasyonalist dediğiniz gibi. Çünkü Aristo da hani en azından siyaseti sadece yöneticilerin yapması gerektiğini savunurken Aristo herkesin siyaset yapması gerektiğini, hatta siyaset yapmayan ahmak olarak bildirdiğini de biliyoruz. Hani aynı şekilde İbn Haldun sadece Farabi ya da diğer İslam filozofları gibi sadece İslam dini hakkında değil, tüm insanlar hakkında da yazdığını mukaddime eserinin de aynı şekilde o şekilde olduğunu da görüyoruz. O yüzden dediğiniz gibi de ideal bir şehir herkes ister ama İbn Haldun da Aristo'nun da dediği gibi hani onların görüşlerine göre daha doğrusu rasyonel şekilde olanı değerlendirmek dediğiniz gibi daha da doğru. Teşekkür ederim.
Evet.
Hocam, sonuca bağlayıp özetleyecek olursak hani Ramazan'da bahsettik. Ramazan'da etkisiyle buluşan şehirleri ve toplumları düşündüğümüzde insan için neler söyleyebiliriz? İnsan için ne dersler çıkarabiliriz? Hani insan ne yapmalı, ne düşünmeli, nasıl davranmalı?
Yani biraz önce de ifade ettin sen, 11 ay dedik de 11 ay boyunca insanlar gerçekten yani fert olarak, aynı zamanda toplum olarak, aynı zamanda şehir olarak Hoyratça bir hayat yaşıyoruz. Yani bazı şeylere dikkat etmiyoruz. Efendim, manevi anlamda pek çok eksikliklerimiz oluyor. Hak, hukuk, adalet konularında dikkat etmeye çalışsak bile bizim boyumuzu aşan hadiseler söz konusu olabiliyor. Yani takatimizi aşan mevzular oluyor. Veya bazen nefsimize uyuyoruz. Gerçekten de onun güzel gösterdiği şeylere meylediyoruz. Temayülümüz oluyor. Yani bir günah döneminden geçiyoruz. Ramazan'ı bu anlamda bir temizlenme vakti olarak değerlendirmek lazım. En azından bir ayı kendimizce bir kontrol, bir tezkiye, bir temizlenme ayı olarak değerlendirmek lazım. Hem şehir açısından da böyle, hem fert açısından da böyle, hem toplum açısından da böyle. Gerçekten yani şunu da hissedebiliyoruz, onu da ifade edeyim. Bunu şehir de hissediyordur, toplumun bir bütün olarak da hissediyoruzdur. Ramazan'ın başlangıcındaki haleti ruhiyemiz, davranışlarımız, duygularımız, manevi hassasiyetimizle Ramazan'ın sonunda bayrama ulaştığımızdaki bu duygularımızın aynı olmadığı kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle muhakkak. Yani aynı değil. Çünkü bu dönem içerisinde yaşamış olduğumuz manevi hayat, gecesinde kaim, gündüzünde saim olduğumuz, yani gecesinde ibadet ettiğimiz, teravih namazlarıyla, gündüzünde oruç tuttuğumuz, Kur'an'la daha fazla iştigal ettiğimiz, meşgul olduğumuz bu dönemde ruhumuz evet rahmet ayı, merhamet ayı, mağfiret ayı ve günahlardan temizlenme ayı olarak o müjdelenen, yani hadiste müjdelenen hali herkes aynı yaşamaz ama bir şekilde herkesin ruhuna tesir ediyor. Yani birilerinde daha yüksek olabilir bu. Yani bazı insanlarda bu daha efendim fevkalade üst düzeyde olabilir. Ki vardır muhakkak, o insanlar vardır, saygı duyuyoruz ve ellerinden öpüyoruz. Büyük yani o şekilde o tecrübeyi yaşayanlar. Ama kesin ve kesin ki yani mümince davranan, Ramazan'ı bir ibadet ayı olarak gören, bir fırsat olarak gören ve mümkün olduğu kadar en azından şöyle gözünü haramdan sakınan, adaletsizlikten uzak kalmaya çalışan, hak ve hukuk yemekten en azından Ramazan'ın hatırına uzak kalmaya çalışanın insanın ruhunda bir incelik meydana getirdiğini, bir tezkiye meydana getirdiğini, bir temizlik meydana getirdiğini de görmekteyiz. Ve bundan istifade etmek lazım. Hiç olmamaktansa, hani bazen diyor ya sadece Ramazan mı bu böyle olacak? Ya hiç olmamaktansa yani bunun böyle bir şeyi de var. Dezavantajı da var, ihtimali de var. 12 ayı da hoyratça kullanan, tepinen, tüm insani özelliklerini kaybedip hayvani duygularıyla hareket eden bir fert de, birey de olabilir. Böyle bir toplum da olabilir. Böyle bir şehir de olabilir. Böyle olmakta, yani böyle bir ihtimal de var ortada maalesef. Böyle olmaktansa en azından Allah'ın bize lütfetmiş olduğu bu Ramazan ayında, yani içerisinde Kur'an'ın indirildiği, insanlara hidayet kaynağı olan o şehr-i Ramazan'ın unzile fil Kur'an, hüden linnâs ve beyinâti minel hüdâ vel furgan ayet-i kerimede ifade edildiği gibi buradan kendimize düşen payı almalıyız. Kendimize düşen payı almalıyız. Bunu fert olarak almalıyız. Bunu toplum olarak almalıyız. Millet olarak almalıyız. Bunu aynı zamanda şehir olarak da almalıyız. Yani bayram sabahında, o bayram namazını kıldığımızda, şöyle işte camiden çıktığımızda şehrin efendim semalarında o temizliği, o güzelliği şöyle bir hissedip derin bir nefes alarak yani kendimize bir hafiflik, ruhumuzda bir letafet hissetmemiz gerekir diye düşünüyorum. Yani bunun farkında olalım. Yani farkındalığını hissedelim ki gelecek Ramazanları daha çok bekleyelim. Gelecek Ramazanları daha çok özleyelim. Çünkü esasdan insanlığımızı buluyoruz. Bu an, bu şeyde, bu dönemde insanlığımızı buluyoruz. Yani. Alperen, bunu söyleyeceğim. Bununla da efendim sözlerimi bitiriyorum inşallah.
Çok teşekkür ederiz hocam. Allah razı olsun. Yayınımıza katıldığınız, bize bilgilendirdiğiniz ve sohbetiniz için gerçekten çok güzeldi. Hocam ben yayını bitirmeden önce, yayından önce aldığımız bizi üzen bir haber oldu. Aslında ondan da bahsetmek istiyorum. Hani burada izleyicilerimiz de var. Bizim Ramazan yayınlarımızın ilkinde de konuğumuz olan Hayrettin Orhanoğlu hocamız vardı, yazar ve şair. Hocam Allah rahmet eylesin. Bugün yayından önce vefat etmiş kendisi. Aramızdan ayrı.
Öyle mi?
Bu yüzden onu da anmak isteriz. Yani mekan cennet olsun inşallah.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyoruz. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun, Rabbim merhamet eylesin. Peygamberimizin şefaatine eylesin. Ailesine de Rabbim sabırlar nasip eylesin. Bize düşen dua etmek.
Amin.
İnanıyorum ki sizinle beraber olduğuna göre iyi insandı, güzel insandı. Ben tanımadım, öyle bir şansımız olmadı. Ama sizinle beraber ise güzel insandır. Biz de o güzelliğine şehadet ederiz. Mekanı cennet olsun.
Allah razı olsun hocam. Çok iyiydi. Hani bizi destekleyen de biriydi gerçekten. Allah razı olsun kendisinden de inşallah mekan cennet olsun. Bu şekilde söylemek isterim. Çok teşekkür ederiz hocam katıldığınız için de. Sayın seyircilerimize de çok teşekkür ederiz. Yayınımız burada sona ermiştir inşallah. Allah'a emanet olun hocam.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Devamını da temenni ediyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar diyen seyircilerimiz var buradan.
Evet.
Katılımcılarımız var daha doğrusu. Biz de onlara hayırlı bayramlar diliyoruz. Hayırlı Ramazanlar temenni ediyoruz. Allah'a emanet olun. Beni de böyle bir programa çağırdığınız için efendim şereflendirdiniz. Çok da mutlu oldum. Benim açımdan da güzel bir tecrübe oldu. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet.
Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun.